Evet, ben de oynarım şey bu.
Ha, vurdum kuşu.
Rust'tan fırsat bulursam.
Tüy aldım 3 tane tüy.
Sefercan biz videolarda ne yapmıştık?
Biz önceki videolarda bataklığa gidip biraz demir biriktirmiştik.
Aynen bataklığa gidip demir toplamıştık.
Salla gitmiştik ama bu kez bir Viking gemisi falan inşa ederiz herhalde.
Ben demiri atmıştım.
Arkadaşlar 3 yıldır oyunu çok sıkı yama notlarını falan takip edip yakından tüm videolarını izliyoruz.
Ben 3 yıldır geliştiriyorum kendimi.
Kendimizi geliştirdik, oyun hakkında kitaplar okuduk.
Tek attım lan domuza 30.
Atan bir işe yara sen. Geziyorsun ortalıkta bak.
Kanka ben video açtım ya şu an. Ne yapsam konuşsam mı diye.
Ha. <laughs> İki işi aynı anda yapamıyorsun değil mi?
İzleyiciler benden bir şeyler bekliyor. Yani gördüğümüz kadarıyla oyuna hiçbir yenilik gelmemiş. Nasıl bırak?
Ama daha baştayız, bunu anlayamazsın ki.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ben şeyi merak ediyorum. Bu arılardan nasıl kaçıyoruz? Onu ben videodan öğreneceğim.
Oraya bir gidelim de. Daha yolumuz uzun arkadaşlar oraya gidene kadar.
Şeyler vardı.
3-5 gidersiniz.
Mavi canavarlar vardı. Hatırlıyor musun o mavi?
Onlar yakın. Bir sonraki yarın onlara gideceğiz yani. Bir sonraki bölüm onlardayız. Atan kız çocuğu olduğu için erkenden uyuyacakmış arkadaşlar.
Ya arkadaşlar saat 3.
Saat şu an arkadaşlar 22:17 şu anda, haberiniz olsun.
<laughs> Ben masa üstünde kaydediyorum ya. Tam değil, saat gözüküyor.
Sen yine bir alengil yaptın yani, oraya bir yalan konuştun.
Aynen aynen.
YouTuber dediğin adam objektif olacak.
Ya şimdi hedeflerimiz ne? İlk boss'a gideceğiz.
Şu an ilk önceliğimiz Kara Orman'a gidip
Gelişiyoruz yani. Kara orman nerede? Sen map'ten görebiliyor musun?
yok. Ama bulunur, Kara Orman her yerde var. Önce bir okyanus kenarına gitmeyi düşünüyorum.
Ben biraz gelişeyim. Sonra keşfe çıkacağım. Kara ormanı bulurum ben.
Kara Orman'ı bulmak zor değil. Birazdan bu evi dağıtırız zaten. Ya da yarın mı dağıtırız artık bilmiyorum. Kara Orman'a yakın çayır bir bölgesinde böyle okyanus kenarına bir ev atarız. Okyanus kenarı olması önemli çünkü bataklığa falan gidip gelirken bize çok yardımcı olacak.
Bataklık da öyle kolay bir yer değildi sanki. Biz ölmüş müydük bataklıkta?
Bataklık zor bir yer, evet.
Hı.
Atan doğru söylüyor. Ama biraz demir bulduktan sonra hiçbir şey zor değil.
Bir de şimdi biz eski videolarda şöyle yapmıştık.
Oğlum kuşu vurdum, tüy düştü.
Hani demir çağına geçtik diyebilmek için böyle bir tane demir almıştık sembolik olarak falan filan.
<laughs>
Böyle bir çağa geçeceksek harbi adam gibi hazırlanıp geçmek lazım.
Tabii ki de onları daha profesyonel bir ekip bekliyor şu an. Yani bu işin görmediğiniz daha arka planda var arkadaşlar. Arka planda çalışan insanlar da var. Biz demir çağına geçelim diye.
Biz hiçbir bok
Hani burada çok büyük bir emek dönüyor. <laughs>
tarım da yapamamıştık düzgün.
Tarım da aynen. Bir tek havuç ekmiştim ben biraz. Onların hasadını yapamadan.
Bak şimdi benim epilepsi krizim başlıyor.
<laughs>
Sabit kaldım ben.
Aa, ağırlık muhabbeti vardı lan bunda.
Bak yeteri kadar odun koydun diyor. Taşıyabiliyorsun diyor. Ben gideyim şu eşyayı koyayım.
Aa, oğlum domuz kafa atıyor buradaki şeylere.
Yani video 6-7 dakikalık video oldu.
Ne yapıyorsun?
Yavaştan kapatalım.
İnşallah daha uzun bölümlerle.
Yarın inşallah Alper ekmezse devam edeceğiz.
Oğlum niye ki?
Alper'den şöyle sesler duymazsam vallahi de falan tarzı sesler duymazsam. Yani şu oyuna başlamamız yani yarım saattir oynuyoruz mu?
Yani bu arada oynuyoruz da vallahi şans eseri yedik arkadaşlar.
Yarım saat değil.
Vallahi böyle
Harbiden
Şimdiki oturum bir saat.
harbi mi?
harbiden şans eseri girdik yani girmiyorduk.
Girmiyorduk. Tam herkes yatıp uyuyordu. Bir anda bir Valheim'e tıkladık.
Kimde yüklü muhabbeti oldu. Herkes de yüklüymüş.
Böyle şans eseri bir tıkladık. Yoksa bu üçlüyü bir arada bulmak çok zor. Atan telefonları uçak moduna alıyor FIFA oynamak için.
Alper Valorant Rust takılıyor. Sefercan da her gün WhatsApp'a vallahi iki toplansı falan direniyor.
Yani ben buradayım arkadaşlar. Ekibi toplamak için ekibin abisi olarak çok büyük çabalar sarf ediyorum.
Yani geçen sezon yap bak.
Ama gelin görün ki
Geçen videolarda yaptığım hataları yapmazsak bence bu oyunu rahatça bitirebiliriz.
bu oyunu böyle bence 20 saatte bitiririz. Biraz eğlene eğlene oynayarak 20 saatte bitiririz.
Sen bir kere ev yapmıştın. Ben eve hiç yardım etmemiştim. O evin zevkini alamamıştım yani.
Oynamadın sen <laughs> çünkü.
Evet sen beraber açtığımız map'te bensiz oynamıştın. Bu arada ben gelmediğim için arkadaşlar Sefercan'ın tek başına oynamadım.
Gelmediğin için onu da ekleyelim. Evet arkadaşlar, yanlış anlaşılma olmasın.
Ben e-sporcu olmaya çalışıyordum ara Valorant'ta.
Atan telefonları uçak moduna alıyor.
Oğlum bir ara harbi aslında bir yıl oturup Valorant e-spor kasmak lazım.
<laughs> Kanka artık geçti o işler.
Aynen aynen. Evet yani.
Bir de videomuzun konusu dağılıyor Alper senin yüzünden.
Bu ikisinin de şeyi var. Üniversite sınavı var.
Arkadaşlar şimdi bak videoyu kapatacağım ben.
Ne?
Yani başladık demek için bir video açtım. Yakında boss'a gideceğiz. Kara ormana gideceğiz. Teker teker bütün aksiyonları video çekeceğim.
Kar olmak çok tehlikeli arkadaşlar. O yüzden like atmanız lazım.